Meslek camiasında yirmi yıl aşkındır çalışmaktayım ama fabrikalarda hep yönetici olarak çalıştım. Yeni büroma geçtim. Uzun bir süre.
Pardon, grup ismin neydi?
B listesi.
Böyle.
Evet, Figen Özgür. İsmim, İsmim Figen Özgür. Uzun yıllar fabrikalarda yöneticilik yaptım. Ayrı bir konuşma düşünüyordum ama şu an hani seçim şeyi, oydu buydu derken biz arkadaşlar seçimde birimiz kazanacağız. Onu şöyle kim kazanırsa kazansın arkadaşım öncelikle başarılar dilerim. Mühim olan seçimi kazanan arkadaştan sonra benim için iyi olmaz, benim için herhangi bir şey olmaz diye düşünmeyelim. Biz bu meslekte hep beraberiz. Eğer ortak bir görüş bildirmezsek, ortak bir çabada harcama yapmazsak bizi gördüğünüz gibi haksız rekabetti, mükellefin birbirine düşürmesiydi, meslektaşın başka düşünmesiydi. Bunlara el vermeden biz birlik olalım. Kendimiz için çalışalım. Her şeyi bırakın. Az önce başkanım da aynı şeyi söyledi. Doktorlardan sonra en çok ölüm, koronadan sonra bu dönemde kalp krizi, strese bağlı hastalıklar en çok bizde yaşandı. Arkadaşlarımız vefat etti. Hepsine başsağlığı dilerim. Allah'tan rahmet eylerim ama aileleri ne oldu? Hiçbirimizin haberi yok. Çocukları ne durumda bilmiyoruz. Şu an en basit bir devlet okuluna başlamak üç bin lira. Masraf kalem yirmi beş lira. Hangimizin birbirimizden haberi var? Hangimiz birbirimizin sıkıntısını biliyoruz? Türkiye çapında çocuğu ölüp de akşamleyin belge yetiştirmek için hastaneden doğrucana ya da mezardan doğrucana ofisine giden arkadaşlarımız var. Birbirimizle uğraşmayalım. Birbirimiz için çalışalım. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar.
Benay Hanım.
Sayın Divan, Genel Merkez Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız, Genel Sekreterimiz, e, Oda Başkanımız ve değerli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada aslında dernek yönetimi olarak bir seçim yapmak zorundayız. Ben istiyorum ki genç kuşaklar olarak bayrağı devralalım ve mesleğimizin, meslektaşımızın kanayan yaralarını dile getirelim. Çünkü bu pandemi sürecinde biliyorsunuz ki hepimiz e, çok mağdur edildik. E, Sayın Genel Başkanımız zaten bahsetti. Aynı şekilde Figen Hanım da bahsetti. Biz e, ortalama yüz yirmi bin kişilik bir meslek örgütüyüz. Ama her alanda sesimizi duyuramadığımızın artık farkında olmamız gerekiyor. Ee, bir dernek deyip geçmeyelim. Biz çok güzel bir örgütüz. Hepimiz birlik olursak eğer sesimizi daha çok kitlelere duyurabiliriz. Ee, G İ B'in ve Maliye Bakanlığı'nın üzerimize yapmış olduğu angaryalar bugün bizim gerçekten kanayan yaramız.
Evli olup çoluk çocuk sahibi olan meslektaşlarım gece on ikiye kadar ofislerinde ışıkları yanık bir şekilde gördüğümüzde, e, hepsi çalışmak zorundaydılar. Gece on ikilere, birlere kadar ve ofislerinde yatan arkadaşlarımız oldu. Gerçekten artık, e, gençlere şans verilmesini istiyoruz. E, bu konuda da desteklerinizi rica ediyoruz. Herkes için hayırlı olan neyse olsun. Ve hepinize çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sağ olun.